Efendim, IDEF 2025 Savunma Sanayi Fuarı'ndayız. 98 ülke bu fuara katılıyor. Biz de şu an FNSS standındayız. Kurumsal İletişim Müdürü Sayın Cem Altınışık bizlerle hangi araçları bugün kendisinden dinleyeceğiz. Hemen Kaplan Ada arkamızda var. Bunun özelliklerini sizlerden dinleyelim.
Evet, çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Kaplan Ada aslında bir tank platformu, yani orta sınıf tank platformu olarak geliştirilmiş bir araç olarak başladı. Nasıl oldu bu? Endonezya Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacına binaen biz bir orta sınıf tank yapmıştık ve bu platformu da Endonezya ordusunun tank platformu olarak seçilmişti ve bunu teslim etmiştik. Şimdi biz bu sistemi kendi kulelerimizle ya da kendi ateş gücünü kendimiz vermek suretiyle farklı görevlerde nasıl kullanabiliriz diye yola çıktığımız bir süreç içerisinde dünyadaki de gelişmeleri takip ederek bunu muharebe ateş destek aracı konfigürasyonu haline getirdik. Şu an görmüş olduğunuz platform aynı ama üzerinde gördüğünüz çift kişilik bir kule. Yani insanlı bir kule. Komutan ve nişancının yan yana oturduğu ve hemen önde bunun 30 milimetrelik topu, üzerinde 12.7 milimetrelik eşeksenli makineli tüfeği, hemen yanında 7.62 makineli tüfek ve sağlı sollu 2 adet uzun menzilli antitank füzesini de görebilirsiniz. Tüm bu görevleri yaparken aynı zamanda da kendini koruma maksatlı işte lazer uyarı sistemi, ihtiyaç halinde takılmak üzere aktif koruma sistemi veya yine böyle bir süreç içerisinde ihtiyaç halinde kullanılmak üzere ateş yeri tespit sistemi ki zaten bunun bir örneğini şu an üzerinde görüyorsunuz gibi sistemleri bu araçlara kullanıcı beklentileri veya ihtiyaçları doğrultusunda modüler olarak ekleyebiliyoruz. Bu süreç içerisinde bu sistemi kısa sürede tabii ki bu kulemizde geliştirilme aşamasındaydı. O tamamlanmıştı geçtiğimiz yıl. Kısa sürede sahaya götürerek işte bu aracımızı verifiye etmek üzere işte atış testlerimize başladık ve çok başarılı sonuçlar aldık yakın zaman içerisinde.
Tabii Cem Bey, şu da var. Bu tip artık zırhlı ağır araçlar Rusya-Ukrayna savaşından sonra şunu gördük. Birkaç bin dolarlık bir kamikaze drone çok kolay bir şekilde saldırıyor ve yok ediyor. Bu aracın buna karşı bir savunma sistemi var mıdır?
Evet. Şimdi araç üzerinde bu tip dronları bir kere her şeyden önce uzak mesafeden daha yaklaşırken tespit etmeniz gerekiyor. Daha yaklaşırken. Bunun için de aslında nasıl bizim hava savunma sistemlerimiz var veya ihtiyaç halinde bir takım dedike mesela işte istihkam araçları, muhabere araçları gibi araçlarımız var. Yine böyle bir amaca binaen yine anti-drone, yani drone'a karşı önleme yapan araçlar da mevcut. Şu an bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bir tanesini de burada gösterebilirim.
Evet, onu gösterelim. Onun yanına gidelim.
Yani çünkü muharebe sırasında zırhlı birlikler ve mekanize piyade ilerlerken Bunları ihtiyacı durumunda dronlara karşı önleme ve savunma yapabilecek durumda bazı alt sistemleri de entegre ederek bu aracı geliştirerek öne çıkardık. Burada bir 6x6 görüyorsunuz. Bu konfigürasyonda Aselsan'ımızın burada göstermiş olduğumuz Şahin Kulesi üzerinde mevcut. Şahin Kulesi 40 mm hızlandırılmış bir bomba atarı var ve bu atom mühimmatı kullanıyor. Özellikle sürü dronları ve diğer dronlara karşı. Yine Aselsan'ın başka bir sistemi yine entegre edildi. Bu da ihtar sistemi. İhtar sistemi de bunların tespiti, teşhisi, aynı zamanda da işte soft kill dediğimiz önleme yapabilecek sistemlerle yine bu dronlara karşı savunma yapabilecek hale geldi. Yani komple bir anti drone aracı olarak görebilirsiniz. Böyle bir ihtiyaç halinde bu araçların beraber kullanılması durumunda yine drone tehdidine karşı da bir çözüm sunmuş oluyoruz.
Tabii şu da var. Sizin özellikle araçlarınız Endonezya'da, Afrika'da alıcısı yüksek. Son olarak Endonezya'da da birçok ürününüzü sergilediniz. Yeni ihracatlar var mı? Hangi ülkelere olabilir?
Yani şimdi yakın zamanda bizim tabii bu tank projesinin arkasından Endonezya Kara Kuvvetleri bu tank platformunun zırhlı personel taşıyıcı versiyonunu da istedi. Ve yine Endonezya'da bir firmayla Kaplan aracımızın, yani Kaplan orta sınıf tankımızın Kaplan personel taşıyıcı konfigürasyonunu geliştirmek ve iki tane prototipi üretmek üzere kolları sıvadık. Bu konuda anlaşmalarımız yapıldı Endonezyalı firmayla. Şimdi bu aynı modelle yapıyoruz bunu, tank modelindeki. Bu iki prototip yakın zaman içerisinde bunlar kullanıcı tarafından kalifiye edilecek, yani kalifikasyon testlerine girecek ve kalifikasyon testlerinden kalifiye olduktan sonra burada bir seri üretim için bir proje başlatılması çok mümkün gözüküyor.